Ama bir numara bize de gösterirsin. Bir
Kırmızıda duralım az sonra. Ya da kenara çekelim.
kenara çekelim abi. Hemen çekelim. Ama biraz sohbet muhabbet ederiz ama önce bir numarayı görmek istiyorum.
Aynen aynen. Madem yer bulmuşuz abi, çekelim.
Ama abi bir şey isteyeceğim senden.
Evet.
Şimdi bana özel, benim takipçilerime özel en kral numarayı istiyorum.
Tamam. Hazır mısın?
Ben hazırım, bilmiyorum ama şimdi.
Al abi bir tane.
Herhangi bir yerden.
Evet. Bence <clears throat> güzel bir kart seçiyorsun gibime geliyor. Kameraya da gösterebilirsin. Ben bakmıyorum.
Şimdi arkadaşlar burada bu bölümü hiç kesmeyeceğim.
Aynen. Kesmemek önemli. Koydun mu?
Koydum abi.
Karıştırdık. Şimdi
Yok abi.
emin misin?
Son kararım.
Bence kupa altılıydı ya.
Hayır.
Nasıl yani?
Hayır değil.
Kupa altılı değil miydi?
Hayır abi. Hayır abi.
Ben bunu sana verdim.
Hayır.
Tabii oğlum. Kupa altıyı sana verdim. Bak bak.
Abi kupa aldığı için mi bana verdin?
Bir bak, demin verdim ya sana.
<laughs> Şaka mı bu?
Ne oldu?
<laughs> Vallahi ben abi bir şey açıklayayım mı?
10 numara adamsın. Kartın sana mesajı bu.
Ben gerçekten diyordum ki videolar çekilirken bir yerden kız kesiliyor, kırpılıyor, bir şeyler yapılıyor. Bir dakika.
Öyle değil işte.